TunaShopping T V'de güven alışverişin adresindeyiz sevgili seyircilerimizle. Efendim karşılıklı iletişim halindeyiz ve birbirinden güzel ürünleri tanıtmaya devam ediyoruz. Karşınızda bir hava kompresörü var sevgili seyirciler. Arabası olanlar, sadece arabası olanlar değil tabii ki. Ama bu hava kompresörü her arabada bulunmalı diye de eklemek istiyorum. Evet, iki yüz elli P S I'lik bir hava kompresöründen bahsediyoruz sevgili seyirciler. Dört farklı ucu var. Çok güzel bir kompresör. Zaten estetik olarak da karşıdan baktığınızda gerçekten iyi bir duruşu var. Ve özellikle iki yüz elli P S I oluşu dikkatimizi çekiyor. Ve aynı zamanda gösterge panelinde on sekiz bar ifadesi de önemli detaylar arasında. Sevgili seyircilerimize çok güzel bir fiyattan geleceğini haber verelim. Sevgili seyirciler, TunaShopping T V ekranları biliyorsunuz güvenli alışverişin adresi. En uygun fiyatlı ürünleri, en kaliteli ürünleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. Küçücük bir cihaz ama çok marifetli bir cihaz. Zor zamanlarımız vardır ve o zor zamanlarda imdadımıza yetişen ürünler, cihazlar, aletler vardır. İşte onlardan bir tanesi. Yolda kaldık diyelim sevgili seyirciler. Arabamızın lastiği bir anda inmiş ya da patlamış. Şişirmemiz gerekiyor. En yakın e, lastikçiye kadar bizi götürmesi gerekiyor aracımızın. İşte orada stepneyi değiştir ya da ne bileyim işte kaldır, indir falan derdimiz olmadan çok rahatlıkla hava kompresörünü çakmak soketine yerleştirip ve rahatlıkla arabamızın lastiğini şişirebiliriz. Sevgili seyirciler, güzel bir hava kompresörü çok uygun bir fiyata sizlerin olacak. TunaShopping T V güvencesiyle gelecek. Dedik ya, zor zamanlarımız vardır. Hiç ummadığımız anlarda ummadığımız ihtiyaçlarımız ortaya çıkar. Hatta zaman zaman deriz ki aman o bana lazım olmaz. Öyle bir şeye ihtiyacım yok benim. Şu an ekranda gördüğünüz hava kompresörü de öyle bir cihazlardan bir tanesi. Her zaman lazım olmaz. Ama öylesi nirengi noktalarında, öylesi hayati noktalarda lazım olur ki işte deriz ki üç yüz lira da olsa şu an o cihazı alabilirim. Ama üç yüz lira değil sevgili seyirciler, çok uygun bir fiyattan gelecek. Yazlığınıza gideceksiniz, aracınızda tatile gideceksiniz aracınızda. Aracınızda bulunması gereken ihtiyaçlar listesine mutlaka hava kompresörünü de ekleyin diyoruz. Çünkü hava kompresörü bir araçta olmazsa olmazlar arasında. Hakeza kriko ya da bijon anahtarı bunlardan e, bazıları. Ama en önemlilerinden bir tanesi işte hava kompresörü. Sevgili seyirciler, karşıdan baktığınızda çok şık estetik dedik ama e, aynı zamanda başarılı bir ürün. iki yüz elli P S I'lik gücü var. on sekiz bar basınç basabiliyor. Lastiklerin üzerinde kaç P S I'ye kadar ihtiyaç olduğu zaten yazıyor. Kaç P S I'lik bir basınç istediği, kaç barlık basınç istediği lastiklerin üzerinde yazıyor. Her türlü yerli yabancı arabalarda rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu ürünü sevgili seyirciler. İşte aracınızın lastiğine bakarak bu ürünü gönül rahatlığı içerisinde kullanabilirsiniz. Dört farklı ucu var dedik. Bunlarla lastik şişirebileceğiniz gibi sönen bir futbol topunuz vardır. Futbol topunu şişirebilirsiniz ve beraberinde sevgili seyircilerimiz deniz yatağından tutun da can yeleğine kadar şişirilebilecek Her türlü malzemeyi şişirebilirsiniz. Evinize bir misafir geldi ve bir yatağınız var ama şişme bir yatak. Bunu nefesle şişirmeniz ya da el pompasıyla şişirmeniz neredeyse mümkün değil. Sabaha kadar vakit harcamanız gerekebilir. İşte bu vakitten tasarrufu sağlayacak, sizi hiç yormayacak, hiçbir efor sarf etmenize gerek bırakmayacak harika bir ürün efendim. Sevgili seyircilerimize TunaShopping T V güvencesiyle gelecek bu hava kompresörü. dört farklı ucu, on sekiz bara kadar yüksek basınç, iki yüz elli P S I'lik güç, yüksek tork ve karşınızda işte hava kompresörü. Üzerinde sevgili seyirciler şu an detayı görüyorsunuz. Üzerinde bir gösterge panelimiz var. Gösterge panelinde basınç değerlerini görebiliyoruz. Ve rahatlıkla şişirmiş olduğumuz basınç değerini de o anda ne şişiriyorsak görebilme imkanımız mevcut. Ve zaten üzerinde bakıyoruz hemen iki yüz elli P S I'yi görebiliyoruz. on sekiz barı görebiliyoruz. on sekiz barı niye özellikle ifade ediyorum? Muadillerine baktığımızda üzerlerinde on bar yazar sevgili seyirciler. Bu on sekiz bar basıncın ne kadar yüksek olduğunu da ifade ediyor bu cihaz için. Güzel bir cihaz, estetik bir cihaz. Hemen arabamızın torpido, torpidosunda bile hiç yer kaplamayacak, torpidosunda bile saklayabileceğimiz çok güzel bir cihaz. Şu an ekranda görüyorsunuz. Efendim aynı zamanda aracın on iki voltluk çakmak soketinden kullanabileceğiniz üç metreye yakın kablosu var. Yani hemen hemen her lastiğe ulaşabilecek, her mesafeye ulaşabilecek, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir e, uzunlukta. Bu tabii ki e, çakmak soketini yerleştirdiğimizde aracın her lastiğine ulaşması e, demek kompresörün, bunu rahatlıkla yapacak. Sevgili seyircilerimiz, TunaShopping T V güvencesiyle alışverişin kalbinde TunaShopping T V'de güvenli alışverişi gerçekleştirebilirsiniz şimdi. Bunun için yapmanız gereken telefon numaramızı hemen çevirmek. Aramak efendim. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş telefon numaramız. TunaShopping T V'desiniz biliyorsunuz. Ve internet adresimizi de tekrar edelim. w w w nokta tuna shopping t v nokta com. Görmüş olduğunuz bu hava kompresörü üç dört dakikalık bir zaman diliminde aracınızı istenilen basınç seviyesine getirsin. Aracınızın lastiğini istenilen basınç seviyesine getirsin. Çok basit. Sadece hemen bu ağzı sübaba yerleştirmek yeterli olacak. Ve hemen onu da ifade etmek istiyorum kullanım açısından. Sevgili seyirciler bakınız, sübaba ki uluslararası bütün sübaplara uyumlu şekilde ağzı aracınızın sübabına yerleştirdiğinizde şu mandalı indireceksiniz. Cihaz kendisini çalıştıracak ve ne yapacak? iki yüz elli P S I'lik gücü on sekiz barlık basıncıyla lastiğinizi eski seviyesine getirecek ve siz de gönül rahatlığıyla ya ilk lastikçiye uğrayacaksınız ya da sadece sübap problemi varmış, aa geçti e, ve düzeldi, e, inmiyor artık deyip gönül rahatlığıyla kullanabileceksiniz. Bırakın yeniden insin, problem yok. Başkaları yolda kalırken siz kalmayacaksınız. Çünkü sizin hava kompresörünüz var.
Hayatınızda bazı şeyler lüks gibi gelebilir ama ihtiyaçtır. Unutmayın sevgili seyirciler ve bu ihtiyaçları da karşılayabileceğiniz yegane adres güvenli alışverişin adresi TunaShopping T V'dir. Efendim birbirinden güzel ürünlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yine buradayız ama bu ürünü kaçırmayın diyor. Yeni ürünlere sözü bırakıyorum.